Doctors for You bünyesinde görev yapan uzman psikolog Selin Temizel Kırışman'la birlikte normalleşme sürecine dair güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Bunu da dünyanın sıfır noktası Greenwich'te güzel bir havada güneşin keyfini süren Britanya halkının içinde yaptık efendim, izliyoruz. Doctors for You bünyesinde görev yapan uzman psikolog Selin Temizel Kırışman'la birlikteyiz. Greenwich Park'tayız efendim, dünyanın sıfır noktasındayız. Burada bulunma sebebimiz de özellikle şu an İngiltere'deki hayatın nasıl devam ettiğine dair bazı izlenimleri sizlere aktarmak istiyoruz. Bununla birlikte kendisiyle e, karantina dönemi yaşadığımız şu günlerde psikolojimiz nasıl etkileniyor bunu konuşacağız. Selin Hanım merhabalar. Ee, tabii ki herkesin kendine göre ayrı bir psikolojisi var. Özellikle iş yerini kapatmış, işini e, durdurmuş iş yeri sahipleri ya da işini kaybetmiş kişiler, değil mi? Bununla birlikte birçok farklı insan var şu an e, tedirginlik içerisinde belki de. Siz nasıl yorumluyorsunuz efendim bugünleri?
Hı hı. Tabii ki herkes kendi durumuna göre etkileniyor. Eee, dünya genelinde ocak ayından itibaren, eee, bizler de yaklaşık olarak orta yani en az iki aydır sanırım, eee, evlerimizde izole olarak yaşıyoruz kısmen veya, eee, tamamen. Eğer şanslıysak tabii ki, eee, evden çalışabiliyorsak, gitmek zorunda olduğumuz bir işimiz yoksa, eee, evlerimizde izole şekilde hayatımızı devam ettiriyoruz ve bu da çok bizim tercihimiz olan bir durum olmadığı için, kendi isteğimiz, eee, dâhilinde olan bir durum olmadığı için de, eee, herkesin aslında çok da memnun olmadığı bir durum diyebiliriz. Eee, kötü, olumsuz sonuçları da olduğu için tabii ki. Eee, insanlar sevdiklerinden ayrı kalmak durumunda kaldılar bu süreçte. Eee, kendilerini izole ettikleri için, eee, virüs bulaştırma vesaire kaygılarıyla. Eee, onun dışında, eee, başka, eee, olumsuz duygular ortaya çıktı tabii ki. Eee, sürekli evde bulunmaktan dolayı, eee, üzüntü, eee, sinirlilik, öfke hâli belki de. Eee, maalesef, eee, son zamanda yapılan bazı araştırmalar da şunu gösterdi. Eee, bu süreçte aile içi şiddet oranlarında bir artış, evet. Maalesef ki böyle bir artış ve karantina sonrasında da boşanmalarda da bir artış. Aslında bu bize biraz da bu, eee, bu süreçte ortaya çıkan olumsuz duyguları, öfkeyi belki de, eee, regüle edemediğimizi, eee, kontrol edemediğimizi ve bunu, eee, ikili ilişkimize yansıttığımızı gösteriyor birazcık da böyle, eee, okunabilir. Eee, Değinmek istediğim bir nokta da aslında, eee, bu olumsuz, eee, duygular ortaya çıkıyor, eee, dedim. Bu dönemde insanlar sevdiklerinden ayrı kaldılar, eee, engellenmişlik, eee, hissi var, evden çıkamıyorlar gibi. Eee, eee, bu olumsuz duygular aslında bizim için tamamen kötü ve olmaması gereken duygular değil. Eee, makul bir noktada, eee, bizim için hayati önem taşıyan, eee, duygular. Eee, şöyle örnek vereyim aslında, mesela biz bu virüsten hiç korkmuyor olsak, eee, elimizi de yıkamayız, hiçbir önlem almayız, maske takmamız gereken bir yere gittiğimizde maske takmayız. Dolayısıyla hiçbir önlem almamış oluruz veya depremden hiç korkmuyorsak depremle ilgili önlem almayız. Bir sınavdan hiç korkmuyorsak, eee, sınavla ilgili hiç çalışma motivasyonumuz olmaz. Burada da aynen bu şekilde, eee, bu virüsten, eee, korunabilmek için ve, eee, kendi duygularımızı aslında regüle edebilmek için bir, eee, hayati önem taşıyor diyebiliriz bu kaygı. Ama, eee, bu dediğim optimum, yani makul noktayı aştığı anda eğer, ımm, bizde olan bazı psikolojik hastalıklara yatkınlıklar varsa bunları tetikleyebildiğini söyleyebiliriz. Mesela kişilik olarak, eee, kaygılı bir yapımız varsa, eee, panik atakları yaşayabiliriz belki bu dönemde. Eee, yaygın anksiyete bozukluğuna dönüşebilir veya, eee, temizlikle ilgili bazı, emm, kaygılarımız varsa, eee, daha fazla artabilir bu dönemde. El yıkama vesaire gibi obsesif kompulsif bozukluk dediğimiz, akut stres bozukluğu, travma sonrası stres bozukluğu, depresyon yaşanabilir bu süreçte ama, eee, travma, yas ve kayıp, eee, konularını ayrı tutarak, eee, şöyle söyleyebiliriz aslında. Bunlar tamamen bu, eee, koronavirüs veya, eee, bu kaygıdan dolayı, eee, ortaya çıkan rahatsızlıklar değil, aslında bizde, eee, var olan ve bu şey, bu, eee, artan kaygıyla tetiklenen, eee, rahatsızlıklar olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla, eee, ya demek istediğim ve gelmek istediğim nokta, eee, bu herkeste olan kaygı şu anda çok normal ve, eee, insani bir duygu, olması gereken bir duygu. Eee, yapmamız gereken şey bu süreçte, eee, bu kaygımızın o makul noktayı, eee, aşmamasını sağlamak. Çünkü, eee, aştığı durumlarda da, eee, bağışıklık sistemimizi, eee, hiç istemediğimiz bir zaman şu anda etkilemesini, eee, çok önemli ölçüde, büyük ölçüde etkileyebilir bu kaygı. Eee, mesela, eee, somatik semptomlar dediğimiz, eee, semptomlar var. Vücudumuzda hiçbir kaynağı olmamasına rağmen bazı ağrıları, bazı belirtileri hissedebiliyoruz aslında gerçekmiş gibi. Burada da aynı şekilde kişi koronavirüs, eee, semptomu benzeri semptomlar geliştirebilir hastalık kapma korkusuyla. Dolayısıyla, eee, burada yapmamız gereken şey önlemimizi, kişisel önlemimizi alıp hijyenimize dikkat edip, eee, sosyal mesafe kurallarına uyup şu an <chuckles> bizim yapmaya çalıştığımız gibi, eee, ve bu kaygımızı kontrol altına almaya çalışmak olabilir.
Tabii ki buna e, çalışmak diyorsunuz ama tabii ki uzman Profesyonel bir yardım almak da e, gerekebilir değil mi bu noktada?
Tabii ki kişiler, eee, ihtiyaçları olduğu, eee, dönemde, eee, bu da aslında güvenlik, eee, hissiyle ilişkili bir şey. Hem tıbbi yardıma hem de psikolojik yardıma ihtiyaç duydukları anda ulaşabileceklerini bilmeleri bu kaygı düzeyini de azaltan bir şey ve tabii ki, eee, biz Doctors for You olarak da bu dönemde, eee, hem, eee, diğer alanlarda hizmet veriyoruz hem de ben, eee, online olarak da, eee, psikoterapi hizmeti vermeye devam ediyorum.
Evet.
Ama, eee, bir profesyonele başvurmadan önce de aslında dikkat edilmesi gereken bazı noktalardan bahsedebiliriz. Mesela, eee, bu kaygıyı yönetmede doğru bilgiye ulaşmak çok önemli. Eee, şu anda, hani, hepimizin maruz kaldığı biliyorsunuz, eee, doğru olmayan çok fazla bilgi dolaşıyor, eee, komplo teorileri vesaire. Bunlardan kendimizi olabildiğince uzak tutmak aslında, aaa, bizi daha, eee, rahat hissettirecektir. Çünkü doğru bilgiye ulaştığımız anda bu hastalıkla ilgili, eee, çaresizlik hislerimiz de azalmaya başlayacak. Yani çünkü ne yapmamız, eee, gerektiğini biliyor olacağız bu, eee, aşamada.
Evet.
Eee, onun dışında, eee, fiziksel olarak evet, izolasyonumuzu sağlıyoruz ama sosyal ilişkilerimizi devam ettirmenin pek çok yolu var şu, eee, içinde bulunduğumuz dönemde. İnternet yoluyla, eee, eee, sevdiklerimizle, arkadaşlarımızla, ailemizle görüntülü, sesli her şekilde konuşabiliriz. Eee, yani bu bağımızı koparmamak önemli gerçekten bu noktada. Eee, hem bizim içsel kaynaklarımızı da aktive eden bir şey. Çünkü arıyoruz, aranıyoruz, eee, değer verildiğimizi hissediyoruz, biz değer veriyoruz. Bu da bizi, eee, bu sürede, eee, bağlantıda kalmak, onların ne yaşadığını öğrenmek, eee, iyi hissettirecek bir şey olabilir. Yine, eee, bu karantina süreci öncesindeki rutinlerimize devam etmek aslında. Yani nasıl işe giderken, eee, sabah kaçta kalkıyorsak yine evde kaldığımız süreçte de aynı saatte, benzer saatte en azından uyanmak, eee, akşam aynı saatte uyumak, eee, yemek saatlerimizi ona göre ayarlamak, gün içinde iletişimde olduğumuz birileri varsa, aaa, onlarla yine benzer saatlerde konuşmak gibi. Bu rutinleri devam ettirmek de bizi daha güvende hissettirecektir. Kaygımızı, eee, azaltacak, eee, bir şey olarak görülebilir. Emm, bir de bu dönemde yeni rutinler de eklendi tabii. İnsanlar, eee, evde hem, eee, boş vakit daha fazla bulabildikleri için yeni hobiler edinmeye başladılar. İşte, kendilerini daha iyi anlamaya, ne yapmak istediklerini, eee, araştırmaya başladılar aslında ve vakit bulabildiler buna. Bu süreçte de şöyle bir şey oldu. İns- belki biraz da sosyal medyanın etkisiyle herkes, eee, aynılaşmaya başladı. Benzer şeyleri yapmaya başladı. Mesela herkes evde ekmek yapmaya başladı, işte, örgü örmeye başladı vesaire ama bu güzel bir şey. Çünkü, eee, aynı olsa bile eğer bunu yapmak bize iyi geliyorsa yapmamız lazım. Yani, hani, eee, keyif veriyor, hoşumuza gidiyor, bizim, eee, zihnimizi meşgul ediyor. Eee, bir şekilde, eee, dışa vurum, eee, olanağı sağlıyor bize. Dolayısıyla hani bunu yapmaya <laughs> devam edelim ama şöyle bir algı oluştu. O yüzden değinmek istedim. Eee, işte, ben de şunu yapmalıyım, işte ben de kesinlikle ekmek yapmalıyım gibi bir, eee, zorunluluk <laughs> hissi de olmasın insanlarda.
Yani.
Çünkü bu da, eee, ekstra bir kaygıya sebep olacak. Yani hiçbir şey yapmak, eee, istemiyorsak hiçbir şey yapmamak lüksüne de sahibiz bu dönemde.
Evet.
Eee, rutinler ve dediğim gibi işte, eee, bu istediğimiz, eee, ve ihtiyaç duyduğumuz anda sağlık hizmetlerine, eee, ulaşabileceğimizi bilmek de bizi çok, eee, güvende hissettirecek ve, eee, kaygımızı azaltacak, eee, bir nokta.
Evet.
Bir de, eee, son olarak da, eee, burada sıfır noktasındayız dedik. İşte biraz hayat normalleşiyor. Aslında bu da birazcık bizim, eee, insanlar olarak, eee, nasıl her duruma adapte olabileceğimizi gösteren bir şey. Yani bunun iki üç ay öncesinde, eee, eminim ki çoğumuz, eee, çok daha farklı düşünüyorduk bu süreçle ilgili. Hem, eee, ne olup bittiğini bilmiyorduk hem de daha fazla kaygılıydık belki. Eee, markete giderken bile belki daha tuhaf hissediyorduk. İşte hani maskeyle, eldivenle gidiyor olmak, insanları o şekilde görmek. Ama şu an eminim insanlar bir durup kendilerine baktıklarında, e, bu duruma biraz alıştıklarını, e, normalize ettiklerini göreceklerdir. Bu da bizim işte bu, e, insanlar <laughs> olarak her durumda da adapte olabilme, e, esneyebilme becerimizi gösteriyor. Şu anda gördüğümüz gibi <laughs> insanlar güzel havada, e, sosyal mesafe kurallarına uyarak, e, keyfini çıkarıyorlar havanın.
Evet.
Ya biraz daha normalleştiğini görüyoruz.
Haftanın yedi günü toplumumuza hizmet veren Doctors for You, kadın doğumdan dahiliyeye, kulak burun boğazdan psikoterapiye kadar uzman doktor ekibiyle içinde bulunduğumuz zorlu günlerde dahil olmak üzere her zaman yanınızda.
Londra Aktüel'in sonuna geldik. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Programımızda yer almak için ekibimize sosyal medya hesaplarımızdan veya WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca bizleri YouTube, Facebook ve Instagram sayfamızdan da takip edebilir. Yayınlanan tüm bölümlerimizi oradan da tekrar seyredebilirsiniz efendim. Tüm ekibimiz adına sevgi ve saygılarımızı sunuyorum. Hoşça kalın.
Bellona Londra şubelerinin sunduğu Londra Aktuel sona erdi.